Tralelululululu. Bombardini Jabarabini. Dövüş, dövüş ne be? Abi ben niye birileriyle dövüşüyorum? Bombagini Gusini ekibi Bombardino Crocodilo ekibiyle dövüşecekmiş. Aa, burada bir ablamız kaldı. Hadi ablacım görüşürüz. Biz kazandık. Nasıl kazandık hiçbir fikrim yok. Kankalarım merhaba, nasılsınız? Bugün sizlerle beraber Bombardino Crocodilo oyunu oynayacağız Roblox'ta. Maç başlıyor, hadi bakalım. İki ekip mi olacağız? Yeni beyin kırmızısı üretiliyor.
Capu capu cappuccino assassino.
Favori tarafına karar ver. Cappuccino Assassino kankamız mı?
Assassini cappuccini. Bananita dolfinita frulli frulli.
Yoksa Muzlu Yunus mu? <laughs> Ben Muzlu Yunus tarafını tutacağım. Muzlu Yunus'um ben kardeşim. Bakalım karşıma hangi Cappuccino geçecek? Oo, hediyem varmış, 350 para. Oo, eyvallah. Bunu dükkan Allah dayak yemeyelim dur. Oo, yandık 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 oğlum, karşı taraf çok dolu. Karşı taraf aşırı dolu. Ben nasıl yeneceğim bunları? Ekip çok sağlam karşı. Kellem düştü. Keşke kaçsaydım. Oo, Tung Tung Reis alabiliyoruz. Ne 700 Robux mu? Benim sadece 4 Robux'um var. Birazcık daha az. Şimdi dükkandan abi paralarımızla ne alabiliyoruz? Oha, <laughs> sese bak.
Assassini cappuccini.
Cappuccino Assassino ile Ballerina Cappuccino kapışacak.
Ballerina. Mi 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 mi.
Abi silah almak istiyorum. Tarafımızı seçelim. Ben mavi tarafı seçeceğim. Silahları nereden alıyoruz acaba? Haydi bakalım başlıyoruz. Oh, karşı tarafta iki kişi var. Şu iki kişiyi pataklayabiliriz. Alın size. Patak manyak kaçıyor. Kaçma dostum, nasıl kaçabilirsin bizden? Oğlum bu nasıl çocuk? Böyle çocuk karakteri mi gelmiş? Oyna. Acil kutu açmam lazım. Ablacım sen de hep kırmızı takıma geçip kaybediyorsun. Bu üstteki yıldızlar ne oluyor? Peş peşe kazanma mı? Aa, Robux'um yok. Bu 69 Robux'la
Tigruli grapefruitun.
1200 lira. Aa, bir tane açabiliyorum.
R R R.
Hadi. Hadi güzel bir şey.
Tigretto. La grapefruito.
Yeşiller. Aa, beyaz geldi. Bombardino Crocodilo mu? Triglolo mu? Hadi Triglolo'ya geçelim. Silah olarak da abi şunu kullanmaya başlayalım. Bakalım bu silahla birilerini pataklayabilecek miyim? Oo, karşı taraf boş. Çok eleman yok karşı tarafta. La yürü git yürü git, benim kankama vurma. Seni patak manyağı ederim he. Hadi aldık aldık aldık. Benim canım ne kadar? Oo, daha canım var.
Bu kimden? Oo, bunu alırız. Bu karşı takımdan. Nice. Hareketlere bak, hareketlere ya. Benim kedi de var ya, az sinir bozucu değil. 500 aldık, 1500 lira yeni bir silah. Bakalım ne çıkıyor. Hop, hadi mavi silahlardan. Mavi mavi. Abi. Hep kötü silah geliyor ama.
Trulli grapefruitoni.
Bu gerçekten şansa dayalı mı yoksa Trulimero Trulicino.
R. Tigretto. Cina. Il pritiletin in piscina.
Hadi şunu alalım bakalım.
Trulalima.
Hangi takım? Ben kırmızıyı seçeceğim. İki turdur kazanıyorum. Şunlar peş peşe kazananlar mı? Yok. Peş peşe kazanan arkadaşları. Ah, karşılarda tek bir kişi kalmış. Kankam geçmiş olsun. Yanlış takıma geçtin. Kazandık. Da bu böyle tek kişi dövünce çok zevkli olmuyormuş. <laughs> Onu fark ettim. 2300 liram var. Hemen bir tane daha silah açalım. İnşallah bu sefer güzel bir güzide bir silah görürüz. Başka kutu açma şeyleri var mı? Diğerlerinin hepsi paralı sanırsam. Aynen. Şu kutuyu bir açalım. Açıl susam açıl.
Trulimero trulicina.
Lütfen mavi, lütfen mavi.
Il pritiletin in piscina.
Bari yeşil.
Formaggio sulla trula lima.
Saçma sapan bir çubuk geldi. Ne bu?
Penguinelli cactussini.
Penguini kaktüsi. Böyle de. Yalnız şu an en iyi şeyim bu yeşil olan. Onun için bununla dövüşeceğim. Hemen geçelim. İnşallah mavi takım çok boş değildir. Oo güzel. Karşı takım boşmuş. Bunlar acaba chatten konuşuyor mu? Ablacım kusura bakma, tek başına kaldığın için sana dalmak durumundayız. Bir de Türkmüş ya, aga be. Türk kankaya saldırdık. 1700 liramız var. 1,5 saat oynarsak Diamond kılıç. Ben 1,5 saat bununla oynarsam kafayı yerim. Hadi.
Trallallero trallallà.
Güzel bir şey. Hadi hadi hadi. Zaten güzel bir şey ummuyordum. Beklemiyordum güzel bir şey gelmesini.
Ballerina cappuccina. Mi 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 mi.
Cappuccino. Hemen şuradan. Yani şu bir tık daha güzel duruyor. Kırmızıya geçelim. Şu 22 kere peş peşe kazanmış kankaya saldırmak istiyorum açıkçası. Onu yenmek istiyorum. Kesin var ya, bizim ekip bomboş ha. Herkes karşıya geçti. Hayır. Abiler yapmayın abiler. Oğlum illa ki dayak yiyorum.
Dayak yememem imkansız ki benim bunlardan. Minnacık canım kaldı. <laughs> Hayır ya. Seri bozuldu. Bakayım harbiden seri bozulmuş. Şu hediyemizi alalım da. Kılıç alalım da kendimizi mutlu edelim bari. Yok mu güzel bir kılıç? Ver bana ver. Şöyle mavilerinden güzel bir tane. Hayır bundan aldık zaten. Bundan var zaten.
Fottuto alligatore volante.
Niye aynı silahlardan geliyor? Kankalarım bu oyun beni çok sarmadı. Oo. Ah be, ikinci gün veriyormuş onu. Başka bir oyuna geçelim. Brain Rot Evolution diye bir oyun varmış. Abim bana vurma, yürü git. Burada Brain Rot'lar evrim geçirecekmiş. Dükkanda ücretsiz ne var dostum, ücretsiz şeyleri severim. Nerede beleş oraya yerleş demişler. Kutuyu açamıyor muyum? Oto saldırı. Oo, oto saldırıya da bayılırım. Başka Brain Rot'um yok, başka şeyim yok. Bu oyun bayağı zevkli duruyor. Heh, şimdi 10 taneye buradan ne alabiliyoruz? Satın al. Bir tane petimiz oldu. Petim nerede? Arkamda. Oyun.
Trallallero trallallà.
Aa, tralallelo tralala aldım. Oha çok iyi. Oyunda çok hızlı gelişebiliyoruz. Ben bu oyuna bayıldım kankalarım. Hemen şuradan hediye al. Beleş olan ne varsa alabilirim. Başka Robux'lu almayacağım. Robux'suz alalım. Robux harcayamam maalesef. Elmaları tek atıyorum yalnız. Altın elmalara 4 atıyorum. Heh, biraz arkadaştan çalmış gibi oldum ama artık hakkını helal etsin. Şundan açabilir miyim? Bende 20.000 tane var gibi gözüküyor. Şöyle şundan açabiliyor muyum? Yeterince kazanıma sahip değilsin. Ha, bundan açabiliyoruz ama. 45. Bir tane daha. Bunlar he sol altta o sonu noktaymış. Şu an bende bundan bir tane var. Çek elin dozu. Oo, arkamdaki petlere bak abi. O ikili birden saldırabiliyorum.
Bombardiro crocodilo.
Bombardino mu oldum? Oha. Abi oyun çok sağlam. Tek atıyorum. Altın elmalara tek atıyorum. Yani kırmızı elma denememe gerek yok artık. Çünkü altınlara tek atıyorum. Ne de olsa. Hop kankam şunu şöyle çalsam hakkını helal et. Başka ne var? Artık daha güzel şeyler. Ha, Buffalo.
Aa, boğa da bana saldırıyor. Benim canım nerede? Aa! İnşallah komple yok olmamışımdır. Ha, petlerim de duruyor, iyi bari. Öldüm zannettim. Bana bir şey geldi mi? Ha, benim canım da orada yazıyormuş. Buffalo'ya şu an saldıramam. Turuncuyu saldırabilirim. 29. Abi git çalma, git çalma. Git. Ya Allah'ım yarabbim ya. Civcivleri alabilir. Civcivler basit. La oğlum. Seni döverim ha. Gitsin Buffalo bunu dövsün. Ay bana vurdu. Kendimi öldürtmem. Can nasıl doluyor? Kendi kendine doluyor mu acaba? Ay öldüm. Geçmiş olsun Selamicik. Ücretsiz hediye mi?
Scimpanzini bananini.
Şempanzi mi oldum?
Wa wa wa.
Ne ara şempanzini banana nini oldum ya. Ücretsiz hediye. Ücretsiz al. Oyunu ben. Gruba katıl. Sonra ödül almak için 2 dakika bekleyin. Ya bunları yapmak istiyorum ama şu anda bunlarla vakit kaybedemem. Yani koskoca şempanze olmuşum. Gidip de bunlarla vakit kaybedemem yani. Şurada civcivi yok edelim. Yalnız sağlam vuruyorum şu anda. Arkamızda şu 45'liklerden bir tane alalım. Oo, güzel bir şey. Şimdi abi şu hayvanlarımızı bir düzeltelim. Evcil hayvanlar. Bu 2 vuruyor, bu 1 vuruyor, bu 1 vuruyor, bu 1.5 vuruyor. Aynen. Bu ne? Buna gerek yok. Tamam, buna da gerek yok. Okey. Şimdi Buffalo'ya saldırsam acaba alır mıyım? O da bana sağlam vuruyor. Ben de ona sağlam vuruyorum. Hadi son vuruş kim yaptı? Ben mi yaptım? Abi lütfen benimkilere bulaşma. Hop. Bunun da son vuruşunu inşallah ben yapmışımdır. Kime verdi? Bana vurmasın. Bana vurma. Heh. Son öldürene değil galiba ya. Vurduğun kadarını alıyorsun. Aynen. İyi iyi, bu yönü iyiymiş. Adil olmuş en azından. Vur vur vur. 32. Oo, bu bayağı sinirli duruyor yalnız. Şuradan 35 tane alalım. Bir sonraki neydi? 250. Şu an onu alamam ama ondan bir öncekini alabilirim.
Brr brr patapim.
Bır bır oldum, bır bır oldum. Abi karakterler çok iyi.
Aç bakalım. Bır bır patapini. Ne kötü verdi. Aa, bu iyi. Değil mi? Herhalde iyidir diye tahmin ediyorum. Şimdi benim elemanları bir değiştirelim, çalışanlara. Şu iki. Bir çıksın abi hepsi. 2,5 2 2. Tamam. Gel bakalım şuna bir vuralım. Uf. Sağlam vuruyorum. Civcivlere tek atıyorum aynen. Bunu almam biraz zor olacak ama olsun. Yanında bırbırlar var. Bunlar beni bir döver. Bir döver, neye uğradığımı şaşırırım. Onun için bırbırlara şu an bulaşmıyorum. Oh güzel. Şöyle civcive tek atalım. Boğa kankamıza vuralım. 62 tane. Şöyle bir tane daha açalım bakalım buradan güzel bir şey gelecek mi? 45 gelmedi. Bakalım. Envantere. 2 2 2 zaten şu anda bende daha iyileri var. Ne bu, ne iksiri kullandım ben şimdi? Ne işe yaradı oğlum? 10 dakikalık bir iksir kullandım. Ama neye yaradığını anlamadım. Ayrıca evcil hayvanlardan o 3.5. 2'yi al. Tamam. Şimdi ben daha mı güçlü vuruyorum? Onu bir deneyelim. 2 vuruşta Buffalo'yu indiriyorum. Şu boğa biraz daha sinirli ama tabi bu da bizim karşımıza duramıyor. Şu an güzel, bayağı iyi indiriyorum. Bence o iksir bir halta yaradı. <laughs> Ne olduğunu anlamadım ama. Şurada. Bir şey yarıyordur illa ki ya. 200, 250'lik bir şey yapalım. Şu boğayı da alalım.
Udin din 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 dun, ma din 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 dun.
Yani böyle abuk subuk bir şey olmuşuz. Artık boğalara da tek atıyoruz. Abi oyuna bayıldım. Aşırı zevkli. Hop bir tane daha geçir. Al bakalım kafana kardeşim. Allah'ım tipe bak. Elma mı elma zaten bana şu an gerek yok. Oo, sağlam bir şeyden açtık. Oto saldırı açık olsun. Envanterden abi. 3.5 3.5 2.5 tamam. Oo, bu ne? Ha, onu alamıyorduk, doğru. Bir tık gaza geldim, almaya çalıştım ama <laughs> alamıyoruz onu. Aa, birazdan da fil olacağım. Acaba şunu alabilir miyim? Tralalero barabinino. O da sağlam vuruyor ama Selami karşısında duramadı tabii ki.
Şimdi şuradan bir tane daha açalım. Bu da güzel bir şeye benziyor. Aa, benim bir şeyleri satmam lazım artık. 3.5, 3.20, 3.20. Şimdi sil diyeceğim. Şunların hepsini sil. Aynen. Çünkü artık onlara ihtiyacım yok. Gereksiz yer kaplamasın. Benim elemanlar burada yeter. Hadi şuna bir saldıralım. Bır bır patatim. Yalnız 140 biriktirdim. Güzel. Bunların hepsini döversem. Ah, 5 canım kaldı. Acil can doldurmam gerekiyor. Heh. Abi bu sefer güzel bir şey çıksın lütfen. Hadi. Ne çıktı? Kesin berbat bir şey. 3. Kardeşim. Üçlük çıkmaması gerekiyordu. 1000 tane mi? Ne bu 1000 tane? Ne yapacağım 1000 yıldızı abi? Ya çıktı ama. Aa, benim kasam varmış burada. Oğlum kasam varmış, kasamı açmadım. Ne şimdi bu? Tasmayı ne yapacağım abi? Kafama mı takayım tasmayı? Heh. O bayağı bir karakter var. 400 mü? Oha, 400 400 vuruyorum. 1 2 bunu 3 vuruşta indiririm. He, 4 neyse. 8 level olunca buradan çıkacağım. Başka yere gidecekmişim. Yürü git ya, benimkini alma. Oğlum sen zaten iyisin. Niye benimkilerle sulanıyorsun ya? Manyak ya. Bu bazı arkadaşlar hiç anlamıyorum bu oyunda. Adam zaten devasa yükselmiş. Hep aynı şey geliyor. Al bakayım bu. Sen de al. Hop. Dostum bak beleş için gelme buraya, seni döverim ha.
Lirili larila.
Aha. Aha, ne oldu bana? Oo. Oha, çok havalı oldum. Az kalsın ölüyordum. La yürü git. Fındığımı bana bırakın. 390 tane. Hem canımız olsun hem de gidelim şuradan şey yapalım. Yumurta alalım. Abi hep aynı şeyler. Ben artık bir sonraki level'a geçip daha iyi yumurtalar almam gerekiyor. Seni iki vuruşta indiririm kardeşim. Terlik kafalı oldum sonuçta.
Fındığımızı da. Ne şimdi, hep kötü şeyler var değil mi? Aynen. Oo, şu soldakine mi saldırsam acaba? Oo. Bir tık çalmış gibi oldum adamınkine ama. Bu ne? Kalıcı takviye. Yani daha mı güçlü vuruyorum? Galiba. Kalıcı takviye dediğine göre. Lan ben sana mı vuruyorum? Ben gidiyorum, bana tokat atıyorum bana. Yalnız bu arkadaş bayağı bunun canını... Ah be, çalacaktım, çalamadım. <laughs> Gideyim de çalayım bari. Hop, bir tane daha. Yalnız bu bayağı iyi veriyor. 860 tane oldu. Gideyim de 3 kere şunu oynayayım. <laughs> Giderken yolda öbürlerini de eziyorum. Abi aç, otomatik aç. Ha yok, otomatik açamıyormuş. Şöyle, bunlar paralı mı? Şu ne? Ne verdi? Saçma sapan şeyler. Aynen. Neyse gidelim de şunu bir dövelim. Gel la buraya. İyi, öldürme beni. Abiciğim kocamansın bir de. Abi bilet millet bir şeyler veriyor ama ne işime yarayacak, ne yapacağım? Ha, o sandığa bak. Görevim ne? 30 dakika oyna, 10 boss öldür. Ha şu mu boss? 10 tane bundan öldürmem lazımmış. Öldürdüm mü peki? Aynen 4. Abi gideyim şu şeyi açayım, sandığı. Bakalım ne çıkacak. Bir tasma çıktı. Şunu da takalım. Damage'imizi falan arttırıyor. Bır bır patatim çekil. Boss öldürmem lazım. Yalnız 1000 1000 falan mı vuruyorum oğlum ben? 800 vuruyor. Oo. Bayağı iyi. Bir iki vuruşta, ah be, iki vuruşta alamadım. Abi fındık nasıl bır bır patatimden daha güçlü olabiliyor ya? <laughs> Aa gideyim boss'u yok edeyim. Oh. Hazır boss gelmişken. Boss boss'u boss'una gelmemiştir. Nasıl espri? <laughs> Oo, bir hediye daha çıkmış.
Şimdi aç abi. Güzel bir şey mi? Bence değil. Ne verdi? Fındık kafa. Yani en azından öbürlerinden güzel. Şunların hepsini silelim. Sil abi bunları. Ya sürekli Robux'a koyuyorum. Yanlışlıkla basıyorum. Gidelim şu boss'u avlayalım. Ne kadar kaldı? 4 kere daha boss öldürmem lazım. Gel bakalım. Hop. Güzel. Nice. Az kaldı. 20K'dayız şu anda. 22K. Son 3K. Aa, öldüm. Giderken yolda elma yiyek bari. <laughs> Lütfen boss'u öldürmeyin. Heh, çok güzel. Çünkü boss'u benim öldürmem lazım. Boss öldürme görevim var. Bir kere daha boss öldürmem lazım. Şu bır bır pataları bir temizleyelim. Ha, boss gelmiş. Hadi gel, seni de alalım yolda giderken de. Üzülmesin sonra. Bunu da aldıktan sonra hem bir üst seviyeye çekiyorum, hem görevim bitiyor, hem de kuşa dönüştüm.
Pippi Poppa. Pippo Peppe.
Bu ne alaka be? <laughs> Haydi ben kaçar. Seviye 8 oldum. Brainrot şehrine seyahat ediliyor. Selamlar. Abi neyse, Allah'tan iyi vuruyorum ha. 2700 2700 vuruyorum. Kankalarım, videomuzu burada sonlandıralım. Bu oyuna bayıldım. Eğer siz de beğendiyseniz videoya 1000 like atın. 1000 like geldiğinde bu serinin devam gelecek. Kendinize çok iyi bakın. Başka selamcı videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim.